Merhaba sevgili arkadaşlar, Hazar Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir ders yapacağız. Bugün yine yedinci ünite Uluslararası İlişkilerimiz ve konumuz dış alım, dış satım adlı konuyu işleyeceğiz. yedinci ünitedeyiz yine gördüğünüz gibi. Ve bize bugün konumuzu işlerken Hazar sıfır bir kanalımızın yeni yüzü de eşlik edecek sevgili arkadaşlar. Evet, bugünkü ünitemizde neler işleyeceğiz, neler öğreneceğiz? Önce onlardan bahsedelim. Dış alım nedir? Dış satım nedir? En fazla ithal ettiğimiz ürünler nelerdir? En fazla ihraç ettiğimiz ürünler nelerdir? En fazla hangi ülkeyle ihracat yapıyoruz, ithalat yapıyoruz? Dış ticaret nedir? Dış ticaret açığı nasıl gerçekleşir gibi konularda bugün bilgi sahibi olacağız sevgili arkadaşlar. Lütfen dersimi başından sonuna kadar izlemenizi sizden önemli rica ediyorum. Ee, ve lütfen beğendiyseniz eğer dersimizi like butonuna da tıklamayı unutmayalım. Aynı zamanda kanalımıza da abone olmayı unutmayalım sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, ilk konumuza başlıyoruz. Dış satım, ihracat. Neydi ihracat? Ülkelerin tarım, sanayi, madencilik, enerji gibi yeraltı ve yerüstü kaynaklarından ihtiyaç fazlası olanları başka ülkelerin satmasına biz ihracat diyorduk sevgili arkadaşlar. İhracatta daha önce kodlamıştık daha önceki derslerimizde A ve T harflerinden, yani at, dışarıya at, dışarıya sat anlamından biz ihracat yapacağımızı anlıyorduk değil mi? Kelimelerin birbirine karışmasının önüne geçmiş oluyorduk. Evet, burada da görselimizde de gördüğünüz gibi Hazar kanalımızın yüzü Hazar sıfır birimiz ne yapıyor? İhracat yapıyor. Yani kendi ürettiğimiz ürün, üretim fazlası ürünlerimizi, yaş meyve ve sebzeleri ihtiyacı olan yabancı ülkelere satıyor. Peki ihracatta biz hangi para birimini kullanıyorduk? Hemen hatırlıyoruz görselimizden. Euro para birimini kullanıyorduk ihracatımızı yaparken sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, ihracat yaparken Euro para birimini kullanıyoruz ve ülkemizin ihtiyaç fazlası ürettiği ürünleri ne yapıyoruz? Yurt dışına, başka ülkelere, ihtiyacı olan ülkelere satıyoruz. Evet, gelelim dış alım, yani ithalat. Evet, bunu da yine kodlamıştık değil mi arkadaşlar? İthal yazacaktık ve son şu sondaki A ve L harflerinden almak, yani dışarıdan satın almak. Dışarıdan satın almak şeklinde kodlamıştık sevgili arkadaşlar. Evet, yine ülkeler ürettikleri ürünlerin fazlasını dışarıya satıyorlardı, ihracat yapıyorlardı. Bu defa da ihtiyaçları olan ürünleri başka ülkelerden satın alıyorlar. Yani dış alım yapıyorlar. Buna biz ne diyoruz arkadaşlar? İthalat diyoruz. Evet, burada da görselimizde de gördüğünüz gibi İthalatta da ne yapıyoruz? İthalattaki para birimimiz yine dolar üzerinden sevgili arkadaşlar, hatırlıyorsunuz. İhtiyacımız olan teknolojik ürünler, ithal etmek istediğimiz ürünleri dolar karşılığında başka ülkelerden satın alıyorduk sevgili arkadaşlar.
Evet sevgili arkadaşlar, burada da gördüğünüz gibi Hazar sıfır birimiz teknolojik bir cihazı farklı bir ülkeden satın alıyor. Ne karşılığında satın alıyor? Dolar karşılığında satın alıyor sevgili arkadaşlar. İhracatta euroyu kullanıyorduk. İthalatta ise dolar kullanılıyor. Lütfen bunu bir kenara yazalım. Evet sevgili arkadaşlar, dış alım nedir? Dış satım nedir? Bunları öğrendik. Şimdi sıra dış, dış ticaret ne demektir? Ona bakalım. Dış ticaret, ithalat ve ihracatla yapmış olduğumuz ticaretin tamamına biz dış ticaret diyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi Hazar sıfır birimizi bir inceleyelim görselimizi. Ee, az satıyorum diye yaptığımız görselimizin içerisindeki ürünler bizim ülkemizde üretmiş olduğumuz üretim fazlası olup diğer ülkelere satmış olduğumuz, ihraç ettiğimiz ürünler sevgili arkadaşlar. İşte mobilyadır, gıda e, ürünleri, fındık, incir, üzüm gibi ürünler, işte tekstil ürünleri, giyim eşyası gibi ürünler bizim yurt dışına ihraç ettiğimiz ürünlerdi sevgili arkadaşlar. Bunun yanı sıra yurt dışından satın aldığımız ürünler ise teknolojik cihazlar, motorlu kara taşıtları, aynen burada görselimizi birazcık da güçlendirelim, değil mi? Motorlu kara taşıtları, tıbbi cihazlar ve petrol ürünleri de yine bizim yurt dışından satın almış olduğumuz ürünler sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, burada da gördüğünüz gibi dış satım ve dış alım yaptığımız zaman ülkeler arasındaki ekonomik ilişkilerin yanı sıra siyasi, sosyal, kültürel ilişkiler de gelişir. Aynı zamanda ülkelerin birbirlerini tanıması da kolaylaşır. Ülkelerin gelişip büyümesi için dış ticaretin, ihracatın, yani şu satmış olduğumuz ürünlerin ithalat, ithalattan yani aldığımız ürünlerden fazla olması gerekiyor. Gelişmemiz için yani bunu, bu bir şarttır. Temel şartlardan bir tanesidir. Yani bizim üretim fazlası, ihtiyaç fazlası ürettiğimiz ürünler satın aldığımız ürünlerden daha fazla olması gerekiyor. Gelişebilmemiz için, büyüyebilmemiz için. Ancak burada görselimizde de olduğu gibi dışarıdan çok fazla alır, biz daha az satarsak eğer bu şekilde de dış ticaret açığı oluşur. Dış ticaret açığı oluşur. Yani ithalat büyük olursa ihracattan o zaman ne oluşuyor? Dış ticaret açığı oluşuyor sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, çok alıyor eğer az satıyorsak dış ticaret açığı oluşturuyoruz. Bu da ülkelerin gelişmesinin önündeki büyük engellerden bir tanesidir. Bu noktada ne yapmamız gerekiyor? Tüketimin içindeki bireyler olarak alışverişlerimizde ülke içinde üretilen yerli malı, kendi ürettiğimiz ürünleri kullanmamız gerekiyor ve aynı zamanda milli üretime de katkıda bulunmamız gerekiyor. Bu bizim ülkemizin gelişmesi ve büyümesi için önemli bir etken sevgili arkadaşlar.
Evet sevgili arkadaşlar, az önce ihracat nedir, ithalat nedir, dış ticaret nedir, dış ticaret açığı nedir? Bunların hepsini öğrendik. Şimdi ihraç ettiğimiz ürünler nelerdir, ithal ettiğimiz ürünler nelerdir? Bir de onlara göz atalım. İhraç ettiğimiz ürünlerde motorlu kara taşıtlarımız var sevgili arkadaşlar. Bunlar bizim ihraç ettiğimiz ürünlerimiz sevgili gençler. Ana metallerimiz var. Burada da gördüğümüz gibi demir, bakır ve kurşun gibi ana metal, metalleri yine ihraç ediyoruz. Makine ve teçhizatlar, yani transmikser gibi ürünleri yurt dışına satıyoruz sevgili arkadaşlar. İhraç ediyoruz. Tekstil ürünleri, giyim eşyası, gıda ürünleri, fındık gibi, üzüm gibi, incir gibi ürünler, kimyasal ürünler, burada da gördüğümüz gibi metal ürünleri, mobilya, plastik ve kauçuk gibi ürünleri biz yurt dışına ne yapıyoruz? Satıyoruz sevgili gençler. Bunun yanında ithal ettiğimiz ürünler de var. Yine kimyasal ürünler, ana metaller, madencilik, makina ve teçhizat, motorlu kara taşıtları, petrol ürünleri, atık ve hurdalar, elektrikli makine ve cihazlar, haberleşme, teçhizat ve cihazları ve tıbbi aletler gibi ürünleri de yurt dışından satın alıyoruz. Peki burada bir şey dikkatinizi çekmiştir. Bazı ürünler hem satıyoruz hem de alıyoruz değil mi arkadaşlar? Şimdi bunlar neler? Kimyasal ürünler hem satıyoruz hem alıyoruz. Yani hem üretim fazlamız var hem de ihtiyacımız var. Hem satabiliyoruz hem alabiliyoruz. Yine makine ve teçhizatlarda transmikser, burada gördüğünüz gibi beton, betonu yapan makinamız. Bunlar bu ve buna benzer makineler, forkliftler gibi makineleri hem satıyoruz yurt dışına hem yurt dışından satın alıyoruz. Ana metallerimiz demir, bakır ve kurşun gibi ana metalleri yine hem satıyoruz yurt dışından hem de alıyoruz. Yine motorlu kara taşıtlarını da gördüğümüz gibi sevgili gençler hem satıyoruz hem de alıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, ithalat yaptığımız ilk on ülke neymiş? Şimdi onları öğrenelim. Almanya, Rusya, Çin, A B D, İran, İtalya, Birleşik Krallık, Fransa ve Güney Kore en ve İspanya bizlerin en fazla ithalat yaptığı ülkeler sevgili arkadaşlar. Yani ihtiyacımız olan ürünleri satın aldığımız ülkeler ilk on ülke tüm bu ülkelerden oluşuyor sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, ithalat yaptığımız on ülkeyi öğrendik. Şimdi sıra geldi ihracat yaptığımız on ülkeye. Yine burada karşımıza benzer ülkelerimiz de var. Aynı ülkelerimiz var. Birincisi Almanya, Birleşik Krallık, İtalya, Irak, Amerika Birleşik Devletleri, İspanya, Fransa, Hollanda, Belçika ve İsrail'le ihracat yapıyoruz. Yani fazla ürettiğimiz ürünleri bu ülkelere biz satıyoruz sevgili arkadaşlar. Peki şimdi şunu diyeceksiniz. Hem ihracat ve hem ithalat yaptığımız ülkeler var burada hocam diyeceksiniz. Onları bir işaretleyelim isterseniz birlikte. Almanya ile hem ihracat yapıyoruz hem de ithalat yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Yine Birleşik Krallık'la da hem ithalat hem de ihracat yapıyoruz değil mi sevgili arkadaşlar?
Yine İtalya ile de yine hem ithalat hem de ihracat yapıyoruz. Ve dördüncü devletimiz yine Amerika Birleşik Devletleri, hem ithalat hem de ihracat yaptığımız ülke sevgili arkadaşlar. Evet, aynı zamanda sevgili arkadaşlar İspanya ve Fransa ile de yine ihracat ve ithalat yapıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimiz buraya kadardı. İnanın ben dersimi sizlere anlatırken çok büyük zevk aldım. Umarım sizlerde de aynı his oluşmuştur. Bunun gibi videolarımızın gelmesini istiyorsanız beğen butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Ve kanalımıza abone olursanız da bizleri çok sevindirirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, değerlendirme sorularıyla devam ediyoruz. Ülkelerin ihtiyacı olan ürünleri başka ülkelerden almasına nokta nokta denir. Şimdi burada boşluk doldurma yapacağız sevgili arkadaşlar. Zaten konumuzda anlattık ve işledik. İhtiyacımız olan ürünleri başka ülkelerin almasına. Hani şuradaki al kelimesi bize bir şeyi verecekti. İthal, al. Ne diyorduk? İthalat denir. Evet. Ülkelerin ihtiyaç fazlası olan ürünlerini başka ülkelerine satmasına nokta nokta denir. Zaten sat, dışarıya sat, dışarıya attan neydi? İhracat diyoruz değil mi arkadaşlar? Evet, bravo size. Peki ithalat ve ihracat ile olan ticaretin tamamına biz ne diyorduk? Evet sevgili arkadaşlar, dış ticaret diyoruz. Harikasınız. Dış ticaret diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, aşağıdakilerden hangisi en çok ihraç ettiğimiz on üründen biri değildir? Bu tarz sorularda arkadaşlar şu değildir, olumsuz kelimeye lütfen dikkat edelim. Altı çizili kelimeye dikkat edelim. En fazla hata yaptığımız kısım burasıdır. Birbirine karıştırdığımız, olumlu algıladığımız kısımdır. Buna lütfen dikkat edelim soru çözerken. Şimdi ihraç ettiğimiz ürünler, motorlu kara taşıtlarını hem ihraç ediyorduk hem ithal ediyorduk. Ana metaller, işte demir, bakır ve kurşun gibi metallerimizi ne yapıyorduk? Hem ihraç ediyorduk hem ithal ediyorduk. Kimyasal ürünleri de yine hem ithal hem ihraç ediyorduk. Mobilyayı kendimiz üretiyorduk. Üretim fazlasıydı, ihraç ediyorduk. Ancak madenciliği biz ihraç etmiyoruz, ithal ediyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, üçüncü sorumuza geçiyoruz sevgili arkadaşlar. Aşağıdaki ülkelerden hangisi ithalat yaptığımız on ülkeden biri değildir?
Evet sevgili arkadaşlar, hemen görselimizi bir hatırlayalım. İthalat yaptığımız on ülkemiz: Almanya, Rusya, Çin, A B D, İran, İtalya, Birleşik Krallık, Fransa, Güney Kore ve İspanya ile biz ithalat yapıyorduk. Şimdi görselimizden faydalandık. Hemen görsel hafızamızı kullanalım. Almanya ile ithalat yapıyoruz. Rusya ile de bir ithalatımız var. Çin'le de var ve A B D ile de var. Ancak İsrail'le ithalatımız yok. Biz oraya daha çok ihracat yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Doğru cevabımız Edirne. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü konumuz buraya kadardı. Umarım bugünkü dersimizden büyük zevk almışsınızdır. Çünkü ben sizlere anlatırken çok büyük keyif aldım. Lütfen bunun gibi videolarımızın gelmesini istiyorsanız beğen butonuna tıklamayı unutmayın ve lütfen kanalımıza abone olun. Sizler kanalımıza abone oldukça bizler sizler için daha verimli nasıl oluruzu tartışıyoruz kendi aramızda. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.